Tamam ben mavi aldım. Al al al. Gel. Çekil şuraya açıyor. Evet.
Açtık açtık, kaçıyoruz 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 kaçıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoğun istek üzerine yanımda tekrardan Ece var. Hoş geldin Ece.
Hepinize merhabalar.
Evet, bugün beraber Roblox'ta Piggy oynuyoruz. Bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek. Bu arada bu oyun isteyen arkadaşım olmuş. Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Evet. Ee... <laughs>
Piggy beni kovalıyor. Ay gitti tamam.
Şu anda sen neredesin? Gel sen de. Ha evet arkadaşlar, şu mor saçlı. <laughs> Özgüş oyunda diye kaydedilmiş ama şu anda.
Turuncu yere gidelim. Ee, şimdi ben turuncu yere gidiyorum. Sen de arkamdasın zaten. Arkamızdan Piggy falan gelmiyordur inşallah. Mor anahtara gerek yok.
Umarım.
Oradan silah çıkıyor. Pek önemli değil bu yüzden.
Aha, o zaman.
Yine de dikkatli ol.
Evet, şimdi buraya geldik, ne oldu?
Bu arada biri buradaki çekici almış ya da burada herhangi bir malzeme varsa biri almış.
Hmm.
O zaman buradan çıkalım dikkatli bir şekilde.
Peki tamam. Dur ben geliyorum.
Şu an Piggy yok ama Piggy'den çok korkuyorum.
Ay atlıyordum az suya.
Dikkatli ol.
Aynen.
George'a elma götüreyim ben. Piggy bayıltsın.
Evet bence de. Elma var mı?
Evet aldım, şu anda masanın üstünde duruyormuş.
Peki tamam. Şimdi buradan çıkalım o zaman arkadaşlar biz. Şöyle yanımda Ece.
Bu arada soranlar olmuş. Patates de öldürebiliyor bizi. Patates mister P yani.
Evet.
Al.
Oha! Yok ama artık şuna bak. Piggy kaç tane kapan kurmuş.
Neredesin?
Yok artık ya.
Aa, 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 patates benim peşimde.
Ay, dikkat et.
Patatodan kurtarın beni.
Arkadaşlar bu oyunun sonuna getirmek istiyorum bugün.
Burada bir elma daha buldum.
İstiyoruz daha doğrusu Ece'yi. Evet ama nereden gideceğimi bilmiyorum.
Ben getiremeyeceğim. Patates beni kovalıyor. Allah. Sen mi gittin?
Oo, hayır, Granny gitti. Ve öldü. <laughs> Granny bayıldı.
Piggy.
Aynen Piggy pardon.
Domuzcuk. Şimdi ne yapacağız? Hiçbir yerde hiçbir eşya bulamıyorum ben ve Piggy zıplıyor.
Aa patates! Patates!
Dikkat et.
Patates! Bir de duruyor bu burada. Ya git be.
Piggy de uyandı vallahi, dikkat et.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Eyvah.
Hmm, ben de Ece'yi takip edeceğim.
Bismillah, bismillah, bismillah. Piggy, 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 Piggy.
Hadi.
Ya koş lütfen, biraz hızlı koş.
Kaç. Ben buraya hiç gelmemiştim ya. Ben bu haritayı bilmiyorum Ece.
Ya burada niye pil yok ki?
Yemin ederim o adamı Piggy zannettim şu anda. Önüme biri çıktı. Ne oldu? Ay ya çıkmayın bir anda karşıma.
Ay! Ölüyordum.
Mavi anahtar buldum.
O açılmış.
Patates.
O açılmış. Dur ben üstüne çekmeye çalışacağım.
Patates. Açılmış mı? Kırmızı anahtar.
Bilmiyorum, o açılmamış olabilir.
Şu an ben patatesi üstüme çekiyorum.
Tamam.
Ama gelmedi.
Elma buldum. Elma, elma.
Al istiyorsan o elmayı.
Aa, bir tane yeşil keycard buldum. Gel. Evet.
Çocuk dinamit getiriyor.
Ne?
E, torpil gibi bir şey.
Elma vereyim mi George'a?
E, ver.
Ne oldu? No.
Şu an yeni bir haritaya ışınlandık. Bu arada bu mutlu sonun şarkısı. Yani üç tane gizemli son var. Bugün belki bu videoda üçünü de yapmaya çalışacağız.
Eyvah. Aynen arkadaşlar. Şu anda birincisi açıldı. İkincisi de açılmış.
Şimdi ben para buldum.
Üçüncüsü de açılmış.
Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız şey, gördüğünüz gibi benim elimde para var. Parayı e, bu şeye atacağım. Bir makine gibi bir şey var.
Evet.
Bunu attık ama bir para daha lazım Özgür.
Aa.
Bu paranın içinde böyle bir alet var. Onu alacağız. Onu karnaval haritasındaki yere...
Öldüm.
Eyvah eyvah eyvah.
Arkadaşlar ya.
Da var.
Evet arkadaşlar, Ece'yi görüyorsunuz şu an.
Allah!
<laughs>
Allah önüme çıktı.
Evet, beş dakika kalmış, bari diğer çocukları izleyelim. Mesela bu.
Diğer çocuk bence kurtaracak. Şu an eşyayı aldı yani.
Yani nerede? Ha bu.
Patates öldürmezse iyi valla. Bu arada e, plant haritası da bütün şeylerin, yani çoğu haritanın böyle malzemeleri falan var.
Patates. Evet.
Gördüğünüz gibi şu anki karnaval haritası ve çocuğu çok kötü sıkıştırdılar.
Aynen.
mister P'ye ver.
Oha, nasıl ölmedi?
Çünkü mister mister
Biz şu an ne yapıyoruz bak? Buradayız, onu görebildiğim için kendim bak hareket et.
Evet, ben de hareket ediyorum. Şu an mister P'ye pet, e, şey fotoğrafı verdi.
Evet.
Eşinin fotoğrafını verdi ve mister P'yi durdurduk.
Ha evet.
Evet. Ay.
Biz şu an hangi haritayı seçelim sence Ece?
Ee, bence stasyonu seçelim. O çok güzel bir harita.
Tamam. Bence de arkadaşlar o çok güzel bir harita bence.
Benim evet arkadaşlar, stasyon haritasını seçtik. Şu an player'ı seçelim bence.
Ha evet, bence de.
Botu mu seçsek?
Player. Play. Aa, botu seçelim. Botu botu botu.
Bence botu seçelim ki bizden biri ebe olmasın, rahatça oynayabilelim.
Aynen. Yani arkadaşlar evet.
Greater'ı seçtiğimizde çok sıkıntı oluyor.
Aynen ya, bot en iyi.
Evet. Ama bot da çok hızlı işte. Yapılabilecek hiçbir şey yok.
İşte o yanı kötü, evet. Aslında en iyi player ama player'da da yani biz olursak şey...
Biz olursak oynayamıyoruz yani.
Evet.
Oyunun tadı hiçbir şekilde çıkmıyor. Ha, Piggy buraya gelmiş diyorlar. Canavar burada diyorlar şu an.
Evet, şu anda başladık oyunumuza. Hadi bunu bitirebiliriz bence Ece.
Bu biraz zor bir harita ama yine de başarabileceğimizi düşünüyorum ben. Yine de anahtarlar çok basit ya. Ya kapıyı niye üstüme açıyorsun?
Evet, şu anda bakıyorum.
E ben yeşil anahtar, mavi anahtarımı alsam. Ah.
Ee, burada ne var? Yeşil anahtar.
Özgü yeşil anahtarı al istiyorsan.
Tamam aldım. O Piggy uyandı.
Piggy uyanmış.
<laughs>
Sanki bebekmiş gibi.
Aynen.
Ay. Buradan çıkmasın lütfen.
Tamam evet.
Aa, burada İngiliz anahtarı var. O daha mı önemli sence?
Aldım. Evet bence daha önemli.
Şimdi Piggy burada olabilir. Özgü burada yeşil anahtar varmış.
Aldım. Ay dur ben yeşil anahtarı alayım hemen.
Yeşil anahtar buradayken açalım bence.
Aynen. Şu an alıyorum ben aşağıdaki yeşil anahtarı da umarım arkadan saldırmaz bir anda böyle.
Şu an Piggy. Şu an Piggy nerede acaba?
Tamam yeşil anahtarı aldım ben. Neresiydi Ece göster göster.
Şu köşeye döndüğünde bulacaksın. Aa, açıl.
Peki tamam aynen. Gördüm. Evet şimdi Piggy'ye yakalanmamaya özen gösteriyorum.
Şu an ben buradan sarı anahtar buldum.
Evet bu yeşil anahtarlı kapıda hiçbir şey yok.
Nasıl?
Hiçbir şey yokmuş yani bak. Sadece elimde yeşil anahtar var. Açtım hiçbir şey yok burada.
Bir şey diyeceğim. Kırmızı anahtar bulmamız gerek.
Aynen neredeymiş?
Ben gördüm de daha demin almadım.
Ya hayır.
Masanın üstündeydi sanırım. Bir kız almış.
O zaman ben artık of Piggy geliyor.
Arkadan mı?
Evet.
Top top top. Kaç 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 kaç.
Bakayım ay gelmesin. Ay çekiç.
Allah yanına. Özgü kaç, buradan geliyor. Özgü kaç.
Ya gel çabuk. Allah Allah.
Sıkıştım sıkıştım sıkıştım.
Ece gel.
Piggy çok hızlı ama. Ben aşağı kaçtım vallahi.
Aynen arkadaşlar.
Korkudan.
Oha burada bir tane daha Piggy var. Ne oluyor?
Nasıl? Player artı botu mu seçtiniz?
Yo. Baksana sarı tişörtlü şey değil mi? Elbiseli. Bak. Bak bak. Şurada.
Aa. Hayır.
Niye böyle bir şey oldu ki şimdi?
Bir kırmızı anahtarı açmış, beyaz anahtar çıktı içinden.
Aa evet. Ben de burayı da açtım. Çabuk beyaz anahtarı da açarsan eğer çıkışa kazanabiliyoruz.
Ama benzin bulmamız gerek.
Evet. Geldik arkadaşlar şu anda.
Ama benzin bulmamız gerek.
Aynen.
Benzinimiz bitmiş. Burada pil var.
Hani al.
Tamam aldım.
Ee, başka ne varmış? Bunlar açılıyor mu?
Bir tane pil daha bulmamız gerek sanırım.
Ben görmüştüm ya. Ya da görmemiştim.
Aa, keşke alsaydım.
Şu an hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum ki. Belki de görmedim.
Giriş katı. Özgür, sende İngiliz anahtarı mı var?
Ay ölme dikkat et. Ha, İngiliz anahtarı vardı açtım.
Burayı niye açmadın? Keşke burayı da açsaydım.
Şu an. Aa, tamam burayı da açıyorum.
Aç.
Hadi yukarı çıkalım.
Nereye gidiyor? Piggy yoktur inşallah.
Hah. Evet.
Mor anahtar çiçek.
Aha.
Mor anahtarı Piggy aşağımızda. Özgü dikkat et, Özgü dikkat et.
Ay kaç şaşırtalım.
Ay öleceğiz şimdi. Bende pil var, ölmeyin lütfen ya.
Kaç.
Kızım kaç, kız kaç, kız kaç.
Kız kaç mı? <laughs>
Kafayı yedik artık. Abi, bir pili takmışlar.
Ay. Aha dur bir bakayım.
Benzini buldum. Öz
Hani?
Benzin aldım, hadi gidelim, kaçacağız şimdi.
Çabuk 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 çabuk.
Ölme ölme ölme.
Ay dur dur dur.
Kaçış kapısı nerede? Kaçış kapısı nerede?
Ben burada kaldım şu anda. Piggy bana takacak kesin.
Ben benzini açıyorum.
Tamam.
Anam yanlış yere geldim.
Bana doğru geliyor. Acaba çok hızlıymış gerçekten.
Neden bot oynuyor? Arkadaşlar nereye gideceğimi bulamadım ve bana geliyor. Hay.
Çabuk.
Yalnız Özgür'ün şeyi bana çok sıcak hava üflüyor. Yandım. Ay, <gasps> yeşil sinek.
Tamam mı? Kaçıyor muyuz?
Kaçıyoruz, herkes kaçış kapısına gelsin.
Ve kaçtık.
Hemen benzin.
Da bir şey söyleyeceğim. Benzin ha. Doldur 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 doldur.
Getirdim getirdim. Ve kaçtık.
Evet, kaçmayı başardık.
Bu, her, bu arada biz bir anahtarı açmadan kaçtık.
Aynen.
Sanırım içinde mor anahtar vardı. Mor anahtar kasa açıyordu.
Silah. Silah bence içinde silah vardı.
Silah var içinde bu arada. Onları da Piggy bayıltıyor. Biz bayıltmadan kaçtık.
Ama bot çok hızlı gerçekten, ciddi bir şekilde.
Evet çok hızlı yani. Biz bu kadar hızlı koşamıyoruz.
Player normalde o kadar hızlı değil ama. Oha, ikimiz varız sadece şu an.
Ama ya insanlar Piggy olmamak için girmiyor.
Heh.
Sonra giriyorlar, Piggy olmuyorlar.
Aynen.
Oynuyorlar.
O da değişik.
Hangi haritayı seçelim sence?
Bence evi mi seçsek, yine bir kez daha kurtulalım.
Ev biraz sıkıntılı ya. Çok harita var ve Piggy çok çabuk geliyor.
Hmm.
Haritayı çok basit biliyorum. Bazı anahtarların yerleri değiştirilmiş ama bakalım hep düşüyor.
Aynen öyle, karnaval seçildi, evet.
E, infection seçildi bu arada.
Tamam, ay infection seçtim ben de.
Player, player, player.
Yok, player mı seçeyim? Evet, ben de player'e verdim oyumu. Bakalım hangisi seçildi. Aa, player seçildi. Ölmemeye çalışalım.
Bence de. Ya bu harita yani biraz daha... Ah, Özgün takipçisi oldu. <laughs> Bizi öldürme.
<laughs> Beni öldürmesin ya. Bence ikimiz de öldürmez.
Ama şimdi Özgü bilgisayardan, ben tabletten oynadığım için öldürebilir.
Onu öldürmez, beni öldürür.
<laughs> Dikkat. Bence öldürür yani kazanmak için. Herkes kazanmak için öldürür.
Yani.
Çok kötü bir sonuç ama olsun. Ben şimdi buradaki
Aa, kırmızı anahtarı bulalım bir kere.
kırmızı anahtar önemli. Ben şimdi mavi evin içine bak. Mavi evimsi bir şey var burada. Onun içine.
Mavi evimsi bir şey.
Evet, bu odaların ben amacını anlamıyorum ama. Burada ben
Yeşil anahtar nereye açıyor bir baksana.
yeşil anahtar.
Heh, burayı açıyormuş, tamam.
Ha, gördün mü? Ya mor anahtarın pek bir önemi yok. İçinde silah çıkıyor. Bu arada ben
Kırmızı anahtarı buldum. Şu an aldım hemen.
ben turuncu anahtar buldum ve Piggy uyan.
Hemen sirke açıyorum. <gasps> Alamamışım.
Bir dakika alamamışım.
Piggy benim peşimde arkadaşlar. Piggy geliyor, Piggy geliyor.
Ah, hayır.
Seni git hain domuz.
Tamam. Şu an aldım.
Aa, Piggy peşimde.
Neredesiniz? Onu sakın sirkini oraya getirme.
Fake atıyor bana ya. <laughs> Korkuyorum ama.
Oha, Piggy burada. Sen neredesin?
Ben şu an gittim bir şeyin içine bir şey almaya çalışıyorum.
Bir şeyin içinden bir şey almaya mı çalışıyorsun?
Beyaz anahtar.
İyiymiş. <laughs> Ay.
Ya dur ama.
Seni de çekeceğim ama gel. Heh, o mavi anahtarı al al.
Benim elimde beyaz var.
Tamam ben mavi aldım. Kaç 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 kaç.
Mavi burayı açıyor, çabuk aç. Kalmayalım burada.
Ya açılsana be.
Çok tırsıyorum. Aa, git buradan be.
Şu anda ben yakalandım, tamam.
Gittin mi?
Hayır tamam. Heh, yakalanmadım. Oo, ucuz atlattım. Sıyırdım çabuk Ece.
Ne yapayım?
<laughs> Kaç. Aa dur bir açılmış mı bu kapı?
Canım geber.
Ha yok.
Nasıl?
Ay bir an açıldı zannettim ya. Niye böyle bir şey yapmışlar? Ya bot mu oynuyor bunu? Bu çok hızlı.
Belki oyuncu çıkmıştır, bu yüzden bot oynuyor olabilir. Bu da artı bizim ölümümüze sebep.
Çok hızlı ama bu. Mor anahtar.
Ben mor anahtar kasa açıyor ama yine de almak istersen.
Olsun, başka anahtar bulamadım şu anda.
Aa, ben böyle bir şey buldum.
Bu ne? Aa! Geliyor geliyor geliyor. Ya yakalanacağım şimdi.
Neredesin? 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 Neredesin?
Oha sıkıştırdı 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 sıkıştırdı. Sıkıştırdı. <laughs>
Ay Özgü ya çekiç bu.
Al al al. Gel. Çekiç şuraya açıyor. Evet.
Açtık açtık, kaçıyoruz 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 kaçıyoruz. Kaçtık. Ve bu haritayı da kaç.
Bunu da bitirdik arkadaşlar. Üst üste iki harita bitirdik.
Skip'e bas istersen geçelim.
Üst üste iki harita bitirdik bugün.
Bu harita basit bir harita.
Evet.
Yani anahtarların yerleri çok belli ve çok basit yerlerde.
Bir kez daha oynayalım istersen. Oynayalım. Bir kez daha oynayalım ama heh, evet.
Evet, bir el daha oynayalım.
Bu sefer nereyi seçelim? Son el.
Bu sefer bence zor bir harita seçelim ki çabuk bitmesin.
Yani.
Ama hangi haritayı seçelim?
Ama dokuz dakikamız var ya. Bence on beş dakika falan olsaydı daha iyi olurdu. Nereyi seçtin? Ha çabuk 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 seç. Bir seç.
Ee, hospital olsun.
Hospital olsun bence de. Evet <laughs> arkadaşlar, ben dün Özgüş T V'de de hastaneyi oynamıştım biliyorsunuz. Evet, player'ı seçtik. Herkes zaten player seçti şu anda. Ama biz olmayalım, biz olmayalım.
Lütfen lütfen, ben değil ben değil ben değil ben değil ben değil.
Lütfen, lütfen. Ben de değil. Huh, biz bir çak.
Yes, çak.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bu haritadan da kaçalım hadi.
Aynen, kaçacağız.
Oynadığımız bütün haritalardan kaçtık mı biz şimdi?
İki haritadan kaçtık.
Evet. Evet, iki
Evden kaçmıştık orada.
Bunny. Bizim minik
Bunny aslında iyi biri ya. Niye böyle Piggy gibi peki?
Piggy gibi değil ama sen bilirsin.
Sarı anahtar.
Böyle biraz daha şey ama Piggy çok tatlı. Bence.
Bence Piggy korkunç değil arkadaşlar. Yani herkes oynayabilir ama turuncu.
Aynen. O turuncu kart.
Ya biri kapı açtı bile. Şöyle bakayım.
Hadi buraya bitirebiliriz ya. Bitirelim bence.
Bu bir, bir tık zor bir oyun. Çünkü ee, karışım falan yapıyoruz.
Aynen. Piggy uyandı bile. Ee,
Piggy kim oynuyor? Özgür'ün takipçisi oynuyor.
evet. <laughs>
Allah. Çok tırsıyorum.
Bu arada takipçilerim de şeyde oyunda şu anda. Ama videoda olduğumuz için bir şey yazamıyorum. Oh, Piggy dibimden geçti, beni görmedi.
Vallahi. Ben olsam sopayı kafama yapıştırmıştı ama. Ay. <laughs> Yanımdan geçti yine.
Ne oldu, yakaladı mı?
Sarı bu arada, sarı anahtar buldum. Üst kata gelsin, üst katta hem kırmızı.
Üst kata...
Ananın bak bana gelme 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 gelme. <laughs>
<laughs> Videodayız istersen.
Turuncu keycard.
<laughs>
Şey diyeceğim, burada üç tane keycard var. Ben turuncuyu alacağım çünkü turuncunun yerini biliyorum. Benim yan dikkat et, Piggy var valla. Ben nasıl çıkacağım?
Ya biri kapana yakalansın ama niye böyle oldu ki şimdi?
Domuzcuk sal beni. Özgür kurtar beni.
Evet işte bu. Üst kattayım, gelsene ya.
Aa, o tarafa gitme, o tarafa gitme, o tarafta sıkışırsın, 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 sıkışırsın.
Kaç. Evet, sıkıştığımı anlayınca geri geldim. Gel.
Eyvah eyvah eyvah, ben kaldım, ben kaldım, ben kaldım.
Çabuk. Oh. Kırmızı.
Kafa atma bana. <laughs>
Kırmızı kart. <laughs>
Kafana takıldım. Aa, beni öldürmüyor şu anda.
Kaçsana.
Kapana takıldım, ben ne yapayım? Şimdi geri gidip bir tane daha key kart almam gerek.
Sence ha, bir tane keycard var burada. Gel bak. Heh, bak buradayım buradayım. Gel.
Sen şu şeyi al.
Bende de var bir tane bak. Gel çabuk.
Al. Aa.
Aa, kaç. Kaç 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 kaç.
Domuzcuk. Aşağı iniyoruz.
Domuz bana taktı. Domuz bana taktı. Domuz.
Sana mı bana mı? Çocuğa taktı bence. Havuç istiyor.
Havuç mu istiyor? Ha.
Beynim durdu. Yeşil kart nerede?
E aldın ya az önce.
Hayır işte nereye açıyor? Onu bilmiyorum.
Ha. Kırmızı keycard nereye açıyor acaba?
Aa, turuncu kart aşağıda da kapısı varmış. Üf, unuttum.
Oha!
Eyvah.
Benim öldüğümü mü zannettin?
Hayır, çocuk gitti sandım. Yukarıya gidiyorum ben. Yukarıda büyük ihtimal turuncu yeşil kart yeri. Ya bu baygınken bile kapan koymak derdinde. Nasıl bir pigisin sen? Nasıl bir...
Gerçekten. Ben mavi kartı aldım.
Mavi açtılar herhalde maviyi.
E, kırmızıyı mı alacağım şimdi gidip? Ay çabuk. Kırmızıyı al, kırmızıyı al, kırmızıyı.
Ya yeşili açtınız mı?
Ya hayır.
Özgür.
Şu an.
Klavye kırıyoruz. E turuncuyu altmış iki milyon yerde turuncu.
Klavye. Ece'yi izleyelim. Evet ben öldüm. Mavi kart bendeydi. Umarım açmışlardır.
Ya yeşil I Q beynim.
Evet Ece'yi izleyelim. Evet bu Ece şu anda.
Beynim yandı yemin ediyorum, beynim yandı.
Ece'yi izliyoruz. Şu mavi kart. Nasıl mavi kart orada? Neyse. Hmm.
Oradadır, biri aldı başka yere koymuş.
Şu anda e, dur bir saniye.
Ya. Turuncu iki kartı ben nereye bıraktım? Hah, buldum.
Heh burada. Al çabuk al çabuk. Heh kız alacaktı. Git bakalım. Evet bu Ece bu arada arkadaşlar.
Piggy arkamda mı?
Bakın Ece oynuyor.
Açıl.
Heh açıldı evet. Çabuk gel. Git. <laughs> Gel ne ya. Dur ben ekranı şöyle.
Kısımda açıldı. Aşağıda da turuncu keycard yeri var. Turuncu keycard üç yeri açıyor bu arada. Selamun aleyküm Piggy'cik.
Ben de burada öldüm.
Eyvah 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 eyvah.
Kaç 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 kaç.
Ben kaçamam da turuncu keycard neredesin? Bunny kurtar beni.
Dur ben bulacağım size nerede olduğunu.
Aa, kapan koymuş. Anam anam takıldım.
Yok bulamadım ben. Ay git. Açmışlar herhalde Ece.
Ne ara açtınız ya? Bir dakika, kaçıyor muyuz?
Ee, hayır.
Aa.
Ya sadece beyaz anahtar. Hadi beş dakika var, yapabilirsin.
Bir saniye de var ama.
Hadi. beş dakika yirmi iki saniye.
O değil, o değil ki. Onunla mantıklı değil ya.
Evet.
Allah aşağı atladık ama pig yok inşallah.
Ee, hmm.
Daha kapsüllerden karışım yapacağız. Oradan beyaz anahtar çıkacak. Ha, öleceğim şimdi yemin ediyorum.
Dur bekle, ben bir bulmayı deneyeyim biraz daha.
Getirmemişler hala.
Evet ya hadi yapabilirsin. Ha bir tane daha bir kişi var bak burada. Hah. Dibindeydi. Neyse olsun, iki kişi kaldınız, çabuk ol.
Üç kişiyiz.
Hah üç kişi kaldınız evet.
Aha, mor şeyi buldum.
Hah al.
Arkadaşlar.
Nereye açıyor?
Büyük ihtimal beyaz anahtar verecek. Hadi inşallah.
Ne? Ya lütfen beyaz anahtarı versin. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk git Ece.
Bura mı?
Evet.
Evet, yes.
Evet çabuk al. Çabuk git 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 git.
Bende mi, bende mi? Ay.
Git hadi.
Vallahi ölürsem ağlarım, ölürsem ağlarım. Piggy sal lütfen sal.
Hah.
Arkadaşlar koşu kaçıyoruz. Ya dur ama ittirme, öleyim mi aşağı mı düşeyim?
Aynen. Aa.
Al işte.
Oha.
Piggy koyduğun yere ama. Hah.
Çabuk. Evet kazandık.
Yeah.
Şu anda ben oy.
Bu haritada da kaçmayı başardık.
Arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada Ece ile daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.